Özellikle mesela açık şekilde burada öz eleştiri yapmak lazımdı. Çünkü e, Türkiye gerek bu helikopter meselesinde, çünkü biliyorsunuz bu yangın meselesinde, orman yangın, yangınları meselesinde ben bir on beş yıl peş peşe Türkiye'de yaşamışım. Ondan önce gelip gitmişim her zaman.
Tabii tabii.
Yani bin dokuz yüz seksen sekiz yılından gelip gidiyorum. Ama e, peş peşe yani ard arda on beş yılda yaşamışım. E, ve e, orman yardımını her yıl duymuşum. Az veya çok. Bodrum'da da, Marmaris'te de, ondan sonra başka yerlerde de duyulmuştur.
Hı hı.
Buna hazırlıklı olmamakta, olmamaya biraz üzüldüm açık. Çünkü ister helikopter olsun, ister ne bileyim kimyasal maddeler olsun, ister düşmene karşı güvenlik tedbirleri olsun.
Evet.
Çünkü bilirsən belə bir Azərbaycanda bir atasözü var. Düşməni olan, düşmənli adam, düşmənli de deyirlər təkcə, düşmənli gerek gecə uyumasın. Gecə uyursansa, gecə uyursansa düşmən işini görəcəkdir.
Yani.
Bu anlamda gerek biz ehtiyatlı oluyduk. Doğru, Türkiye'nin problemleri çoktu, ekonomik problemler var, askeri problemler var, ülke dışında problemler var, ülke içinde problemler var. Ama bu biraz, biraz da bu mevsim şeyidir, belasıdır. Yani meşede ormanların yanması hem de mevsimle, yani yaz mevsimiyle, sıcak mevsimle, Ağustos'la bağlı bir meseledir. Ve buna ister uçak olsun, ister ilaç olsun, ister su getirmek, su teçhizatı, su e, suyun getirilmesi. E, ki burada helikopterlerin çok büyük rolü var. Bu işe hazırlık görülmeliydi.
Hı hı.
İkinci bir taraftan bizim çok güçlü e, istihbaratımız var. Bizim çok güçlü e, askerimiz var.
Yani.
Yani bu işi kontrole almak olardı. Ben öyle düşünüyorum. Bu işi belli bir kontrole almak mümkün idi. E, çünkü biz siz Türk insanını e, çokları tanımıyor. Yani uzakta olanlar ya az gelip gidenler tanımıyor. Türk insanı e, vicdanlı insandı. Vatansever insandı.
Hı hı.
Ve ona vatandan tatlı hiç ne yoktu. Vatandan əziz hiçbir şey yoktu. Eğer bu ülkenin ciğerine od vurulursa, ciğerleri yakılırsa bu insanların da ciğerini yakır.
Evet.
Ve bu hastalıktan sonra demeyeyim, hastalık biraz azaldı ama hele tam teminat yoktu. Bu tamamıyla kalkmıştır, kalkmamıştır. Ve bu mücadele devam ettiği bir zamanda, biraz sengiyip biraz da devam ettiği zamanda bu orman yangınları e, yani Azerbaycan için de Türkiye için de çok büyük problemler yarattı. Şükür Allah bu işin yetmiş yetmiş beş faizi çözüldü. Ama yine de ben bugün okudum, hiç akla gelmeyen yerlerde de bu işlere rast gelinir. Bunun Elbette ki bu doğa hadisesi değil. Doğa hadisesi gibi, doğa, ola, doğa olayı gibi değerlendirmek doğru değil. Burada düşman eli.
Saflık, saflık olur hocam, değil mi yani?
Evet, düşman eli var. Bu bir hazırlanmış plandır. Bu plan e, belki de sonunda ülkede dahili ihtişaş yaratmaya yönlendirmeye planlanan ve ülkede çaknaşma yaratmak, itaatsiz vatandaş itaatsizliği yaratmak, ayrı ayrı güçleri, özellikle düşman güçlerin fitvası ile e, yüz yüze getirmek, Türkiye'nin dengesini bozmak amacıyla gerçekleştirilmiştir.
Hı hı.
Bu manada elbette ki e, Türkiye'nin bundan sonraki problemleri de az olmayacak. Çünkü düşman uyumamıştır. Düşman kendi işindedir. Ve bu anlamda ben inanıyorum ki bu bize, e, bilirsiniz, her bala, her bela hem de bir fırsattır. Her kriz bir fırsattır. Ve biz bunu devlet olarak, millet olarak daha düzgün değerlendireceğiz, daha düzgün neticeler çıkartacağız. Belki üniversitelerde buna uygun dersler artırılacak. Buna uygun fakülteler açılacak. Özellikle güvenlik tedbirleri ve askeri tedbirler, teknik alanında ne işler görülebilir?
Evet.
Ben biliyorum ki artık bilim adamları, rektörler, üniversite rektörleri artık bu işin planlamasını başlatmışlar. Çünkü her şey bilimden geçer. Her şey bilim gücüyle olur. Ve bilimin güçlü olması, bilimin her açıdan gerçekleştirilmesi Türkiye'nin problemlerinin giderilmesinde ve bu ve bunun gibi belaların giderilmesinde önemli rol oynayacaktır. Bağışlanan e, demek bu e, ormanlık için e, fidanların getirilmesi, artık bağışların yapılması, ister sanatçıların, ister vatandaşların, iş adamların bu işe yardımları çok ümit vericidir. İnanıyorum ki artık bu ağaçların yerine artık on on beş yıldan sonra bizim bugün bastır, bastıracağımız, bugün veya bu sonbaharda başlatacağımız, belki indilerde başlatacağımız e, orman fidanları ve ormanlaşma alanında yeni bir merhale olacaktır. Orman da insan gibidir, insanoğlu gibidir. E, doğulur, ekilir, büyüyür, meyve veren meyve verir, meyve vermeyen büyüyür, onun ağacından istifade olunur. Ondan sonra ne bileyim orman sanayisi var, orman alanları var. E, ve belli bir yaştan sonra yaşlanma gelir. O zaman orada da e, orada da fidanlaşmadan istifade edilir.
Evet.
Ama bu bir yangındır, bu bir felakettir. Çünkü burada ölenler olmuştur.
Rahmete gidenler olmuştur. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin. Yaralananlar olmuştur. Yine Allah sabır versin, sıhhat versin, sağlık versin. E, ve e, evler dağılmış, evler yanmış. E, bir insan bir hayatı boyu bir ev dikebilir. Eğer bu evde yangında gedirse bu adamın hayatı puç olur. Ve e, bu açıdan biz oldukça acıyoruz.
Kesinlikle.
Bu bizim hepimizin, Azerbaycan'ın da, Türkiye'nin de, e, Pakistan halkının da, e, Ukrayna'nın da, Rusya'nın bize yardım eden güçlerinin de problemidir. Ve biz e, eğer bu tedbirler zamanında görülmemişse gereğince Cumhurbaşkanımızın da konuşmasında bu vurgulanır. Buradan belli bazı sonuçlar çıkarıldı. Ve bu sonuçların e, çıkarılması, bu sonuçların ortaya gelmesi ve planlı şekilde bu meselenin e, perspektifinin, geleceğinin e, ortaya konulması ben oldukça uygun görürüm, faydalı görürüm ve inanıyorum ki Türk milletinin kardeş ülkelerle, devletlerle beraber omuz omuza gerçekleştirdiği bu mücadele, bu faaliyet hem bizim güvenlik tedbirlerimizi artıracak, bize güç kuvvet verecek.
Evet.
Aynı zamanda bizim yanlışlarımızdan da özellikle bu ihtiyat tedbirlerinin görülmesi için görmediğimiz ama görmeli olduğumuz işleri de ortaya koyacaktır. Biz düşmana fırsat vermemeliyiz. Çünkü Azerbaycan'ın Türkiye ile beraber olması veyahut da ki e, Türk ordusunun bize yani ordu gibi değil, bir tecrübeli devlet gibi yardım etmesi. Daha bin dokuz yüz on sekizlerden başlamış bu kardeşliğin, yani bu dostluğun, bu işbarlığı, işbirliğinin e, gündeme gelmesi ve herkes tarafından, dost ve düşman tarafından itiraf edilmesi.
Nuri Paşa ile beraber. Evet.
Mesela ben inanıyorum ki bu meşe, orman yangınlarında Ermenilerin eli olmuştur. Yani Ermeni faşistlerinin de eli olmuştur. Çünkü e, düşman bunu öğrenir. Türkiye arkadan nasıl darbe vurulabilir, arkadan zərbə vurulabilir, nasıl Türkiye'nin yükselişini geciktirmek olar, nasıl ekonomik kriz çıkarmak olar, nasıl insanları yüz yüze koymak olar.
Hı hı hı.
Ve bunun için artık bizim bildiğimiz ve bilmediğimiz tarihten, yani bin dokuz yüz yirmi üçten, ondan çok önce de Osmanlı'nın son döneminde bu işler ya tarihten biliyoruz ya gözlerimizle gördük. Özellikle ben yaşta olanlar, yani yaşı yetmişten yukarı olanlar bunu görmektedir. Hem iç siyasette hem dış siyasette bunu, bunlar nasıl, nasıl yapılır? Özellikle terör faaliyetine karşı terör, burada terörün çok büyük rolü var. Büyük devletlerin de rolü var. Ben inanmıyorum ki bu işte Amerika'nın rolü ve eli olmasın.
Hı hı hı.
Veyahut da Rusya bir eliyle yardım edebilir, bir eliyle de teröristlere de yardım edir. Yani iki el, kırk, kırk ayağı var.
Ya.
Ee, bunu böyle şekilde, böyle karışık şekilde komple olarak yaygınlaştırarak onu gerçekleştirebilirler. Çünkü tecrübe var bu işlerde, e, dünyanı karıştırmakta. Tek e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği dünya beşten çoktur lafı bunlar için ölüm hükmü gibi bir şeydir. Onlar bunu intikamsız koymazlar, bırakmazlar. Ve bu açıdan Türkiye'ni hem ekonomik krize sokmak hem de bu cür doğal şeylerle, orman yangınları veyahut da ki baş veren e, başka demek e, olaylarla e, Türkiye e, demek e, esas işlerinden yayındırırlar. Biz iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüz yıllığına hazırlaşıyoruz.
Evet.
Yani bir vatandaş olarak, insan olarak, aydın olarak, öğrenci olarak e, ona hazırlaşıyoruz. Üniversitelerin planları var, öğrencilerin planları, programları var, bilim merkezlerinin var, ekonomik merkezlerin var. İş hayatında bu hazırlanmalar gittiği zaman birdenbire patlak verip ortaya çıkan bu orman yangınları bizim için bir ders olmalıdır, bir fırsat olmalıdır ki ayakta durak, bu mücadelemizi devam ettirek ve e, milletimizin e, arzu ve ümmetlerinin gerçekleşmesinde biz herkes kendi payını verebilsin.
Kesinlikle. Hocam e, şey noktasında ne diyorsunuz? Mesela yardım eden e, ülkeler arasında Ukrayna var, Yunanistan bile var. Dediğiniz gibi Rusya var. Azerbaycan zaten en başta yer alıyor ama bir tane Arap ülkesi yok.
E, vallahi bizim Arap ülkelerimizin, Arap ülkeleri artık
Nerede ümmet kardeşliği?
yok, onların kardeşliği biraz görelidir. Yani bu kardeşlik e, artık tarihin sınavından çıkmamaktadır. Yani bu Birinci Dünya Savaşı'nda da böyle oldu, İkinci Dünya Savaşı'nda da böyle oldu, son olaylarda bu Arap Baharı deyilen e, olaylarda da böyle oldu. Ve mənə elə gəlir ki, bence e, Arap ülkeleri artık Kur'an çizgisinde değiller.
Yəni bizim e, ana kitabın, bizim din kitabımızın, bizim kutsal kitabın şeyinde değiller, doğrultusunda değiller. Ve onların birbiriyle olan ihtilafları, birbirine karşı e, demek e, amansızlıkları.
Evet.
Yani İsrail'de e, bizim kardeşlerimiz yaşayır, Filistinliler yaşayır. Onlara münasibəti, Filistinlilere, Filistinlilere münasibəti e, yani bu Arap ülkelerinin hangi durumda olduklarını göstermektedir. Bunlar bununla hiçbir şey kazanmırlar. Yani İslam'ın tarixindən, İslam'ın onlara verdiği ekmekten, Allah'ın onlara verdiği petroldan ancak e, demek çok belə bir e, azgözlülükle, ondan sonra belə lüzumsuz bir şeyle ondan yararlanırlar. Ve e,
Anlıyorum. Hocam e, bir, bir saniyenizi rica edeceğim. Yasemin Hanım e, buradan bağlanamadı. Ona telefonla irtibat kurduk.
e,
E, o da T R S sesiyle bize e, katkıda bulunacak. Bir selam verelim önce. Yasemin Hanım, sesim geliyor mu?
Evet, sesiniz gelir.
E, evet. E, te, bir bağlan, bağlanamadınız bu akşam. E, isterseniz o şeyin sesini kısın. Bilgisayarınızın sesini kısın.
Çok özür dilerim.
E, Kamil Hocam da şu an stüdyoda sizi dinliyor. E, canlı yayındasınız.
tanıyorum, bizim öğrencimiz olur, harekette dostumuz olur.
Evet, şu anda sesiniz e, yayında. Yasemin Hanım, isterseniz biz e, Kamil Hocam'la bu orman yangınları üzerinde e, konuşmaya devam ediyoruz. E, siz de bu konuda kısaca bir görüşünüzü aktarırsanız sohbetimize devam edelim.
Evet, ben e, öncelikle Kamil Hocam'ı selamlıyorum buradan.
Teşekkür ederim. Ben de sana
E, ve Kamil Hocam'a çok saygılarımı bildirirəm. Kamil Hocam Azərbaycan Milli Azadlıq Hərəkatının önde gedən simalarından biri. Azərbaycan istiqlala qovuşmasında çok ciddi rol almış. Bakı Dövlət Universiteti hocası olarak e, öğrencileriyle beraber, yani ben o zaman öğrenciydim, bizimle beraber Azərbaycan istiqlala qovuşmasında çok ciddi rol almış bir e, hocalarımızdan, bir fikir adamlarımızdan birisidir. Aynı zamanda
Evet.
teşekkür ederim.
Türkiye döneminde de integrasyon olunmasında, sıklaşmasında ve iki devletin könül e, bağlarıyla birleşmesinde çok büyük emeği olan e, bir hocamız. Hatta kendisiyle ben Turan Yazgan Hoca'nın Türk Dünyası Dostluk Kardeşlik İşbirliği Kurultayı'na da e, beraber katılmıştık.
Beraber
O kurultayda Elçi Bey Türk Dünyası'nın lideri seçilmişti.
Allah rahmet eylesin hepsine.
E, ben e, çok teşekkür ederim. Hem ben buradan Sizi e, gördüm. E, bilemiyorum neden qoşula bilmədim, amma mən Kamil hocamı da dinlədim və onun fikirlərinə katılıram e, ki, e, Türkiye'de yangınlarla e, ilgili mutlaka bunu birileri e, e, yaptı. Çünkü şu anda dünyanın her tarafında yangın çıkıyor. İklim e, değişikliği ve kuraklıkla ilgili. Mesela Yunanistan'da yangın var, Amerika'da yangın var, e, hatta Azerbaycan'da yangın var. Dünyanın çeşitli yerlerinde
Azerbaycan'da da var mı şu anda?
Var, var, var.
şu, şu anda hatta yardımlıda e, yangın olduğu hakkında bilgiler ulaştı.
Hmm.
Ee, şu anda dünyanın her yerinde kuraklıkla ilgili, hatta Rusya'da da o, oldu dediler, var. Ama Türkiye'de aynı anda yirmi yerde hem de Türkiye'nin e, turistlerin e, bol olduğu turistik bölgelerinde yangının çıkması bu Türkiye'ye karşı bir e, terörüydü ve bir savaşıydı. E, zaten Türkiye elli yıldır ki bir savaşın içindedir. Türkiye elli yıldır ki Türkiye'ye karşı terör ve savaş ilan edilmiştir. Türkiye hem öz içinde hem çölünde bir savaşın içindedir ve elli yıldır savaştır. Çünkü Türkiye'nin güçlü bir devlet kimi Akdeniz, Karadeniz ve Ege bölgesinde yükselmesinin önünü alan e, e, çok düşmanlar var ve elli yıldır ki Türkiye'nin ileri gitmemesi için ellerinden geleni yaptılar. Türkiye içinde etnik çatışmalar e, salmak, Türkiye'ni e, terörle zayıflatmak e, ve e, Türkiye'nin içindeki milli bir bütünlüğü, e, dini bütünlüğü parçalamak, Türkiye'ni içeriden yıpratmak gibi bir siyasetler, e, e, böyle diyeyim, elli yıldır Türkiye'de gedir ama Türkiye yılmadı bunların karşısında. Hep mücadele verdi. Kendi içinde de birliğini korudu. Ee, şimdi e, bu, bu, bu Türkiye'ni içeriden bölmeye e, başarmadıkları için Türkiye devlet gelirlerini ve Türk iktisadiyatını bozmak, Türkiye'ye çok ciddi zarar vermek amacıyla bunu yaptılar.
Evet.
Azerbaycan da Türkiye'nin yanındadır. Zaten e, e, yardımlarını ve e, köməklerini gönderdi. Ama e, bunu diyeyim ki e, Azerbaycan e, bu olaya çok çok üzüldü. Hepimiz çok üzüldük.
Kesinlikle.
Ama bu bize karşı savaştır. Ne yapalım? Kader e, Türk olursansa bütün dünya ile savaşırsın kimi bir alın yazımız vardır. E, geçmiş olsun Türkiye.
E, acın acımızdır. E, ayrıca Türkiye'de e, Türkiye bölgelerinin yandırılması həmçinin Azərbaycan-Türkiyə birliyinə karşı yönəlmiş ve elan edilmiş bir savaştır hem de. Çünkü Türkiye kendi içinde milli bütünlüğü, birliği, dini bütünlüğü, birliği koruyarak e, Akdeniz hövzəsində, Hazar bölgəsində, e, Orta Asiya ve Kafkaslarda çok ciddi Avrasya'da güç dengelerini yeniden oluşturacak ve şekillendirecek ciddi e, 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 geostratejik, geopolitik e, yeni bir dengeler yaratmaktadır. Yeni bloklar kurmaktadır. Yeni e, siyaset vizyonları izlemektedir. E, bunun karşısını almak, e, bunları önlemek için bunu Türkiye yaptılar. Şunu belirtelim, hatta biz bundan da beterine, bundan sonra ayık olarak bundan da daha tehlikelileriyle karşılaşabiliriz. Her zaman bize bunu yapacaklar.
Mesela, mesela ne olabilir hocam? Yasemin Hanım ne olabilir mesela? Daha, daha beter ne olabilir?
Ee, bakınız, e, Türkiye televizyonlarını da ben e, her zaman izliyorum. Türkiye'de gelecekle ilgili, yani böyle diyeyim, futuroloji bakışlar e, sergileyen çok ünlü sizin akademisyenleriniz, bilim adamları var. Ben hepsini dinliyorum. Türkiye'de suni şekilde e, bilimin, teknolojinin e, ve e, çok hızla geliştiği bir dünyada Türkiye'de suni şekilde depremler yaratabilirler, tsunamiler, fırtınalar yaratabilirler. Yani biz biliriz ki bunları yaratabilen silahlar artık dünyada vardır, üretildi. E, aynı zamanda Türkiye'de etnik çatışmalarında çıkması için her zaman karşılıklı nifret pompalayan müxtəlif dış güclərə bağlı bir medya və televizyonlar da vardır. Gecə gündüz çalışır və çoxlu e, təşkilatlar var dış güclərə bağlı. Onlar da içəridə etnik savaşlara Türkiyəni çəkə bilir. Bunlar çok təhlükəlidir. Bunları atlatmalıyıq. E, ama e, bunlar Türkiye'nin Akdeniz ve Hazar bölgesinde, ayrıca da Karadeniz bölgesinde, e, Afganistan'da, Suriye'de, Irak'ta, e, Pakistan'da, Türkistan'da, Azerbaycan'da güclenmesini asla asla duramayacaktır ve durdurmamalı. E, yolumuza yeniden devam etmeliyiz. Dikkat ettiğinizde bu olaylar Şuşa beyannamesinden sonra oldu ve e, e, bu hafta içinde Azerbaycan'da daha çok önemli Orta Doğu'daki dengeleri değişebilecek Bakı beyannamesi imzalandı. Pakistan, Azerbaycan, e, Türkiye'nin e, birliğini e, tespit eden Bakı beyannamesi imzalandı.
Evet.
Tüm bu yangınlar E, hem Şuşa beyannamesine Azerbaycan'la Türkiye'nin birliğine karşı yönelmiş, hem e, Pakistan Azerbaycan Türkiye birliğine karşı yönelmiş, hem de e, Karabağ'da Azerbaycan'ın kazandığı e, zaferlere karşı yönelmiş bir protesto eylemidir ki e, kimi düşünürəm ve bunun içinde hala kimin yaptığı kanıtlanmadı. E, tutaq ki, Biden'in P K K'ya tapşırdığı hakkında bilgiler var sosyal medyada. Kimin yaptığı belli değil ama ben düşünürəm ki, bu e, muhtemelen P K K ve Asala e, Birliği'nin eliyle yapılabilir. E, Ermənilərin də əliyle yapılabilir, P K K'nın da əliyle yapılabilir. E, zaten e, önümüzde e, geçen yüzyılda <coughs> Ermənilər bütün Anadolu'nu zaten e, ve Kafkasları ateşe vermiştiler. Zaten altı milyon e, Türk'ü öldürdüler ve Türk köylerini ateşe verdiler. E, şimdi Karabağ'da Ermeni ideolojisi ve Ermeni siyaseti məğlub oldu. Bu siyasetin arkasında Ermənilərin də e, olması ehtimal olunur. Bir daha vurguladım, P K K'da olması ehtimal olunur. Həmçinin də Türkiye'nin Afganistan'da yerleşmesini önlemek amacıyla Türkiye'nin çok yakın komşu devletlerinin de eliyle bir e, sabotajlar olabilir. E, şüphesiz ki bunlar hepsi e, yangını söndürelim de Türkiye'ni yangından kurtaralım da bunlar hepsi araştırılacak ve e, belli olacak. Ama e, e, Türkiye bir zafere de el attı. Yani e, Bakı Beyannamesi e, Türkiye'nin sadece Orta Doğu'da Türkistan bölgesine değil, Afganistan ve Pakistan bölgelerinde de güçlenmesini ve orada da ittifaklar kurmasının önünü açan bir beyanname Azerbaycan'la birlikte. Ve düşünürəm ki bundan sonra hem Avrasya'da hem Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, Türkistan'da dengələri dəyişə biləcək bir devlət olduğu üçün Türkiyə, Türkiyəni yıpratmaq, yavaşlatmaq, geri korkutmak ve geri adım atmasını sağlamak üçün böyle sabotajlar yaptılar ve e, Türkiye'de yangınlar oldu. Ben bu olayı böyle qiymətləndirirəm.